Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlerle beraber Ülkeler Savaşıyor oyununa başlıyoruz. Önce bir başlayalım tabii. Şuralara bir geçeyim ben arkadaşlar. Tamam, buldum. Şimdi arkadaşlar biz şimdi böyle bir seriye başlıyoruz. Ülkeler Savaşıyor diye. Arkadaşlar. Ülkeler Savaşıyor diye bir seriye başlıyoruz. Ve bugün arkadaşlar bu oyunu sizlerle beraber oynayacağız. Yanlışlıkla deneyeceğiz diyordum. Ve ülkemiz burası. Evet, gördüğünüz gibi. Ta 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 tam. Biraz levelimiz düşük ama olsun. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu aralar video çekmiyorum biliyorsunuz. Ama video için abone lazım. Yani bunu bildiğiniz halde siz buradan abone tuşuna tıklayamıyorsunuz. Ama arkadaşlar size bir şans daha veriyorum. Bugün cumartesi akşam dokuza kadar süreyle ilk hedefimiz yüz bin yüz abone olmak. yüz bin değil de yüz abone. O yüzden şu videoya alttan bir abone olup beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Tamam, biz o yüzden çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Uçak. Merhaba uçak. Patladı. Ben sahibi kim? Şöyle şuraları biraz açalım. Açalım. Aç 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 aç. Tamam şöyle. İyi, buranın neyse buranın. Su büyük ülke bak. Büyük ülke. O yüzden açalım şurayı. Açtık. Uçak patla. Şu sınıra girebilse iyiydi. Neyse arkadaşlar biz şimdi biraz gelişelim. iki yüz yirmi beş liramız olmuş. Böyle askerimizi falan arttıralım, bir şey yapalım. Şu beş kuruş değer. O zaman ben gelirim burada iki yüz sekiz dedim yanlışlıkla. Bu kadar. Yarım yıldız olduk şimdi. Kim ölmek ister? Şimdi biraz daha güçlenelim arkadaşlar. Güçlen güçlen. Şurayı da al. Alamadık. Paramız az geldi. Uçak mı o? Bilmiyorum. Hallettik şimdi.
Burayı da açtık. Şuradan her yeri açacağım ben arkadaşlar. Her yeri ama her yeri açacağım. Biraz çevremizi açak da öbür yerler çok önemli değil. Şöyle çevremizi bir açalım. Aç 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 aç. Açmak niye bu kadar uzun sürüyor? Durun arkadaşlar. Şimdi şurayı da açalım. Ya düşük ülke gelsin artık. Paramız doluyor doluyor. Arkadaşlar bu ilk fethimi yapmak istiyorum. O yüzden Arnavut diye bir ülkeye saldırıyoruz. Dan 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 dan. Sanırım ben niye saldırdım ki şimdi? Zaten yarım canım var. Ülkem mi kazandı? Artık burası benim. Neyse, biz nereye geldik ya? Uçak. Uçak görmüşken patlatırım abi. Şimdi ne yapsak acaba? Şöyle bakalım. Da bu var. Burada bu var. İşe yaramaz. Burada küçücük bir ülke var. Merhaba. Şöyle paramız biraz almışken şunu saldırıya geçmek istiyorum. Merhaba. Burayı da alıyoruz. Merhaba. İyi. Evet. Ordumuz kazandı. on bir altı. Evet yani şu an bir farkla ordumuz kazandı. Nasıl oluyor? Ordumuz kazandı. Neyse boş ver. Şimdi arkadaşlar burası bizim. Burası da bizim. Ama ben biraz güçleneceğim. Ve biraz büyük bir fetih yapmaya çalışacağım. Video bitmeden. Şöyle paramızı arttıralım. Para bir lira bile gelmiyor mu ya? Yani şu an saniyede üç nokta sekiz para geliyor arkadaşlar. Ve şu an bizim iki fethimiz var gördüğünüz gibi. İki fethimiz var. Ben videoyu böyle bitirmek istemiyorum. Çok kısa olacak yoksa. Şöyle biraz dolanalım bakalım. Hmm. Merhaba. Biraz şuralar falan çakacak. Ve videoyu uçakla bitirmek istiyorum. Şöyle bir güçlenelim. Bas bas. Tam hemen şöyle hızlıca. Şu an turbomatiğe geçerek bir ülke daha almak istiyorum. Merhaba. Benim kaç yıldızım var? Ben çok düşüğüm.
Evet. Sanırım video böyle bitecek. Arkadaşlar videoyu böyle bitirmek istemezdim maalesef. Süremiz dolmak üzere, o yüzden ee, bu videoya beğeni atıp abone olmayı ki unutmayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ilk hedefimiz yüz abone. Ondan sonra beş yüz, işte öyle gidiyor. Şimdi arkadaşlar siz alttan abone olun. Ben de videoyu kalan bitireyim.